Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on sekiz Ocak iki bin yirmi dört Perşembe gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere tüm hava durum bilgisini anında aktaralım. Bakalım on sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde hava nasıl olacak? Tabii ki Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde Edirne, Kırklareli, Tekirdağ ve Çanakkale illerimiz yağmurlu, diğer illerimiz bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on sekiz derece. Ege bölgemizin iki ilimiz, iç kesimlerdeki iki ilimiz bulutlu, diğer illerimiz yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on yedi derece. Akdeniz bölgemiz, bölgenin tamamı yağmurlu, ekranda görebiliyorsunuz. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı on dokuz derece. İç Anadolu bölgesine bakıyoruz. İç Anadolu bölgemizin tamamıyla bulutlu. Herhangi bir yağış ihtimalinden de söz etmek mümkün değil. Yağış ihtimali yok. Hava tamamıyla bulutlu. En yüksek sıcaklığımız on dört derece. Karadeniz bölgesine baktığımızda Batı Karadeniz bulutlu, Orta Karadeniz parça bulutlu, Doğu Karadeniz yer yer parça bulutlu, yer yerde yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı Karadeniz için konuşursak on yedi derece. Doğu Anadolu bölgemizin yer yer sisli, çoğunlukla yağışlı olduğunu görüyoruz. Bu yağışlar kar yağışı olacak. Ee, ve karla karışık yağmur tabii ki. Bölgenin en yüksek sıcaklığı on santigrat derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde birkaç ilimizin yağışlı ama çoğunluk itibariyle bulutlu olduğunu görüyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgemizin de en yüksek sıcaklığı baktığımızda on dört derece. Yani ülke genelinde havanın genel itibariyle e, ekrandaki şekilde olacağını söyleyebiliriz. Yağışlar önümüzdeki süreçte özellikle ayın yirmi beşinden sonra daha da artacağı bekleniyor. Ülke genelinde özellikle kar yağışı ihtimalinin. Bu videomuzda on sekiz Ocak iki bin yirmi dört Perşembe gününün yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durumu programına beraber baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.